Bir ara şöyle bir açıklama yapmıştı. Biliyorsunuz ben tıp mensubu değilim, benim uzmanlığım ekonomi demişti. Böylece bu işte daha çok ekonomik alanla ilgili görüşünü açıklamıştı. Benim uzmanlığım ekonomi diyen bir cumhurbaşkanının yıllardır faiz enflasyon arasında ekonomistlerin benimsemediği bir yaklaşımı savunduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
O diyor ki enflasyon faizin sonucudur.
Sebebidir. Faiz enflasyonun sebebidir.
Evet, o yüzden enflasyon düşürseniz, faizi düşürseniz enflasyon da düşer.
Faizi. Evet.
Siz yıllardır bu işlerle uğraşıyorsunuz. DPT'de çalıştınız. Cumhurbaşkanı ekonomi bilgisini nasıl değerlendirirsiniz?
O işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın o tabiri şeyde oldu. Daha da yani bize söylemiş olsa o kadar problem değildi de. Londra'da finans çevrelerini ikna etmek için gittiği yerde söyledi. Orada
Yani peki orada birisi sorsa geçmişinizde nerede ekonomiyle ilgili hangi işte çalıştınız?
yok sormazlar. Hayır o tabii.
Sucukçuda muhasebe müdürlüğü yaptım dese herhalde çok...
Tabii. Sormazlar. Yani sormazlar. Ya bize söylese problem değil.
Peki İlhan Bey, evet.
Yani deriz ki tamam. Ya böyle bakıyor.
Siz mesela şöyle bir vurgunuz var. Bu da ben önemsediğim için. Kim faizci? Hani AKP faiz karşıtı, <coughs> faizle mücadele eden vesaire bir parti değil mi?
Yok şimdi.
Veya Refah Partisi sürecinden bu yana hep faizle mücadele. AKP mi faizci, siz mi faizcisiniz?
Hayır biz filan hiç değiliz de. Ya bu deminki tablolara ilaveten şimdi bir şey daha söylemiş olalım. Bütün bu bugün yani deminki o söylediğimiz önümüzdeki 12 ayda şu kadar borcu döndüreceğiz. Kur niye böyle oluyor, enflasyon niye böyle oluyor'un altındaki işlerin asıl rakamı dış ticaret açığı. Şimdi bu geçmiş 18 yılın toplamında yani şimdi bir Sayın Bakanımız var. Daha önceki ona benzeyen bakanlarımız da öyle yaparlardı. Yani Çin'i geçtik, Maçin'i geçtik gibi hatırlayın. Yani bir haftalık bir veriyi alıyorlar ya bir aylık bir ihracat verisini alıyor bir evvelki aya göre veya bir sene öncenin aynı ayına göre şu kadar yüzde artış ettik, bu kadar yüzde artış ettik falan diye davullar çalıyorlar yani. Şimdi halbuki onun normal bakışı bir yıllık perspektifle bakılır. İthalatınla, ihracatınla beraber aynı anda bakılır. Yani ihracatın bu kadar arttı bir anlam ifade etmez. Dış ticaret olarak bakalım, ithalatımız bu oldu, ihracatımız bu oldu. Bizi ilgilendiren bölümü, ülkelerin ekonomisini ilgilendiren bölümü bunun arasındaki fark.
Bunun arasındaki fark azsa veya ihracat daha yukarıdaysa çok iyi. Arada ithalat az bir fazlaysa idare edebilir. Ama önemli bir fark varsa çok kötü. Şimdi o fark şu. 3 küsur trilyon dolarlık
3.4 trilyon dolar ithalat.
3.4 mü?
Evet.
O zaman öbürü de 2.3 mü?
2.3.
İhracat 1.1 trilyon dolar dış ticaret açığı vermiş.
18 yılda.
18 yılda. Şimdi bunun bizim bu dış ticaretin içerisinde bu çok büyük açık yani. Ve açığın ihracatı oranı %50 neredeyse, değil mi?
Evet.
Yani bu 1.1'i 2.3'e böl %50. Ya yaptığın ihracatın %50'si kadar açık veriyorsun bunu.
%50.
Bu nasıl ticaret yani? Nasrettin Hoca'nın şeyi vardır ya, yani yumurta aldı, yumurta sattı. 8, kaç liraya aldı? 10 liraya aldı, 8 liradan sattı diye bir hikayesi de vardır ya Nasrettin Hoca'nın.
Ya siz bunu hep şöyle dersiniz. Kazanmadığım parayı harcamak olarak değerlendiriyorsunuz.
Kazanmadığın para tabii tabii. Onu biraz yumuşatan rakam bizim bir de başka döviz gelirlerimiz falan var. Yani o dış ticaretin içinde görünmeyen başka kalemler, mesela en önemlisi turizm kalemi. O başka bir kalemde görünür turizm gelirleri. Bütün onları kattığın zaman hiç kazanmadığımız, hak etmediğimiz, hiç kazanmadan harcadığımız rakam galiba cari işlemler açığı 570 milyar dolar.
Evet.
570 milyar dolar kardeşim ya. Elin parasını harcıyoruz yani, anladın mı? Sen şimdi sana verelim 570 milyar dolar harca, güllük gülistanlık ortalık yani, öyle değil mi? Bu artık kendisini bir yere kadar getiriyor bu işler. Bir yerden sonra devam ettiremiyor artık.
Peki.
Bir yerde.